Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, ligin genç yeni takımlarından biri olan Pırıltı Emlak'la oynadık. Öncelikle kardeşlerimi tebrik ediyorum. Buraya kadar müthiş bir istikrarla geldiler. Yanlış bilmiyorsam altı maçta beş galibiyet bir beraberlikle buraya kadar geldiler. Ama biz de tecrübeli bir takımız. Geçen yıl Gümüş Kupa'da final oynamış bir ekibiz. Biraz da tecrübemizle aslında bu maçı aldık. Yoksa arkadaşlar bizden daha gençler, daha çok koçlar aslında. Ama tecrübe, dediğim gibi bazı şeyler tecrübeyi örtmüyor. Bu galibiyeti bütün takımı arkadaşlarıma armağan ediyorum. Çok iyi oynadılar. Bugün Okan abi e, yine sakatlığından dolayı aslında aramızda yoktu ama sağ olsun geldi, maçımızı izledi. Ve Hasan da bugün yoktu sakatlığından dolayı. Ramazan abi de sakatlığından dolayı yok. Aslında zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu galibiyet üçüne de armağan olsun. Onlara da sevgilerimizi gönderiyoruz buradan.
Peki sakatlar playoff'lara iyileşecek mi? Yetişecek mi?
Okan abi playoff'larda oynamayacağı kesin. Yani o iki buçuk aydan önce sahalara dönebileceğini zannetmiyoruz. Hatta bundan sonra oynamamayı bile düşünüyor. Hasan'ın e, bugün konuştuk az önce, en aşağı iki hafta oynayamayacağım diyor. Playoff'larda biraz zor ama biz onu iğneyle miğneyle bir şekilde oynatmayı düşünüyoruz. Ramazan abi içlerinde en hazırı. Yani en çabuk o döner. Herhalde ilk maça yetiştirebiliriz diye düşünüyoruz. E, ben son olarak e, Caner, senin aracılığınla bir şeyler daha söylemek istiyorum. E, e, Rakipbul camiası içi, yani Rakipbul gerçekten çok değerli bir camia ama bu camia içerisinde bize inanmayanlar, bizim galibiyet alamayacağımıza inananlar, daha doğrusu ahtapot pol gibi tahminlerde bulunup ben ne diyorsam diyen kehanetlerde bulunan insanlar var.
Evet, buyurun.
Bugün maç öncesi yaptığımız telefon konuşmasında yenileceğimizi söylemişlerdi. Ben bir şey söylüyorsam bugüne kadar oldu, bundan sonra da olur dedi. Ama skor yanlış hatırlamıyorsam altı üç olması lazım. Ee, demek ki her güzel şeyin bir sonu varmış. Tahminlerin de bir sonu var. Artık e, bundan sonra tahmin yaparken saha koordinatörlerine danışıp takımlar hakkında net bilgiler alınırsa daha tutarlı tahminler olacağını e, düşünüyorum. Tekrar herkese teşekkür ediyoruz böyle güzel bir organizasyon için. Hakem on numara maç yönetti. E, rakip takımı da kaptanları Mevlüt abi olmak üzere hepsini tebrik ediyorum. Çok efendi insanlar, çok tecrübe, çok temiz futbol oynuyorlar. Onlara da başarılar diliyorum. Umarım şu son iki üç günde alacakları galibiyetlerle playoff'a girmeye başarırlar. Çünkü bunu hak ediyorlar. Herkese iyi akşamlar. Başarılar diliyoruz herkese.
Teşekkür ederiz. Başarılar.
Tut Ali, kaptan.